Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Bu videoda bu niye gider böyle oluyor? Bekleyin, ben sesi kısmışım. Açacağım. Şu oyunun sesini açalım. Şimdi bakalım be. Şu gereksiz şeyler koyalım ya. Ben şunu pişirmiştim demiştim. Oyun dışı pişireceğim. Evet, şunları döşeyeceğiz. Camlarımızı önce bir döşeyelim. Biz uyuyalım önce bir. Daha iyi. Bu bölümde ne yapacağımızı anlatayım size. Öncelikle damlarımızı ne? Camlarımızı güzelce döşeyeceğiz. 4 tane cam var. Ne yapıyorum ya? Bir tane daha koyayım şöyle ben. Şöyle koyacağım ben. Böyle bir tane aralıkla koyacağım. Şöyle. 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 Zombilere bak ya. Tipsizler. Şöyle. Şöyle. Tamam. Yanlış yere koymayalım. Bu bölümü camlarımızı döşeyeceğiz. Evet, gerisini geçelim. Camlarımızı döşedikten sonra güzel bir depo yapacağız kendimize. Ya şu şey kötü ya, Minecraft'ta en sevmediğim şey o. Camları kırdığınızda geri alınmıyor. Tamam. Ah, canım kalmamış. Tamam. Tamam. Simetrik olsun iyi. Güzel oldu ya. Değil mi? Şöyle şöyle koyacağım ben. Bunları kıracağım. Ya böyle değil ya. Ben evi hafif aydınlatmak istiyorum. Daha güzel gözüküyor. Sadece şöyle köşelere koyacağım. Bir de şunu şöyle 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 koyacağım. Tamam. Heh, tamam.
Evet. Arkadaşlar yine içeriden ses geliyor.
Arkadaşlar geri geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndük. Şey yaptım. Şey yaptım işte. <sighs> Aile arasında bir şey. Şunları geri koyalım biz. Uf, chest oldu ya. He? Ne dolusu ya. Bende de bir salaklık var. Abi o kadar büyük ev yaptık. Her şu o kadar yer kullanıyoruz. Şu kadar yapamadım. Boşuna tahta harcadık. Geniş evleri seviyorum. Daha güzel. Arkadaşlar sanki bu insan yüzü, ortada saç var. Neyse benim az zamanım kaldı. 9 dakika, hatta 19 dakika sonra video bitecek.
Allah, iskelet olmuş. Aa, ama kıyılarda öldürebilirim. Atamıyorum. Neyse, aa sen gel, sen mi öldüreceksin? Gel. Gel. Heh, bok yedim. Şimdi ben depo yapacak güzel bir yer bulayım. Cobblestone yapacağım depo.
Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar annem beni bırakmıyor ya. Bir de gülüyor. Neyse biz şu depomuzu yapalım.
Yok senin video çekmelerin bitmiyor. Senin o, senin bu, senin şu. Neyse. Ay. Aha. Arkadaşlar bir ara hatırlıyor musunuz? Ben ev yaparken doğru evi yanlışlıkla 15 dakika falan işte video yapmıştım arkadaşlar. Kasma beni kurtardı orada. Lag. Lag beni kurtardı. Lag. Lag beni kurtardı. Arkadaşlar bir ara size de şeyi göstereceğim. Ben video dışı da bir tane survival oynuyorum. Onu da göstereceğim <laughs> arkadaşlar. Yine annemle kardeşim bir şeyler yapıyor. Bakıyorum. Burada bayağı bir tahta gibi olmuş. Chest açayım mı? Tamam. Çok büyük oldu. Tamam. Şöyle iyi. Tamam. Bu ne ya? Bir tane bile doğru düzgün koyamadık.
Ya bunu kırmayalım. Allah Allah. Tamam. Şöyle. Böyle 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 böyle. Şuraya bir tane kapı koyarız. Buradan yapacağım kapıyı, çok simetrik olmasını istemiyorum. Bakın simetrik de olmasın, çok simetrik de olmasın. Öyle işte. Şimdi yaptığım gibi olsun. Öyle güzel. Evet, görüyor musunuz? Bakın. Bakın bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hop. 1, 2. Bakın 2 saniyede. Bakın. 1, 2. Bakın. 1, 2, 3. 3 saniyede bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 saniyede bu. 3. Bakın. 2. 1, 2, 4, 5, 6. Bakın. 1, 2, 4, 5, 6. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bakın görüyor musunuz? Evet. Bir dakika geç, yani bir dakika değil, bir saniye geçmeden kırıyorlar. Bakın arkadaşlar, adım 1. 1. Bu da 2. Tamam. Hop. Hani bu da bir tane bilmiyorum. Son böyle çok da şey yapmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. 10 dakika yeter. Bitirmeyelim. Tam bitirmeyelim. Tamam mı? Sadece şöyle şey yapalım. Kalıbını bir hazırlayalım. İçindeki chestleri. Yok yok. İçindeki chestleri değil de. Sadece şey yapalım. Şöyle şey yapalım. İkinci katı da şöyle yapalım. Neyse tamam, taşımız yetmedi zaten. Ama zaten evde de var. Chest'te. Chest'teki sandıkta var. Akşam mı oluyor? Evet. Lan. Ha, kapısı açık sandım ya. Ben evdeki taşları alıyorum. Taşları alalım. Şu gereksiz şeyleri de koyayım. Yok, bunları koymayalım. Şunlar kalsın. Şöyle atalım bir. Şunu atalım. Şöyle şunu atalım. Sonra sonracığıma şöyle. Şöyle şöyle. Sonracığıma şöyle Şunları atalım. Bunu atalım. Bunları atalım. Şunları atalım. Yok, iki tane kalsın. 3, 4, 5 tane kalsın. Tamam. Şunları şöyle pişmeye koyayım. Onu değil de şunları pişmeye koyayım. Gidelim bir uyuyalım. Biz bir taş almayı unuttuk ya. Arkadaşlar bu arada bu ne? Neyse. Şöyle ikinci katını da yapacağım şunu. Bir de kapısını koyacağım. Ezan okunuyor aziz Allah. Hop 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 hop. Oldu arkadaşlar. Bekleyin, şunu şöyle yapayım, kapısını da koyayım. Arkadaşlar annemin sesi yine geliyor. Neyse, annemle kardeşim yine konuşuyorlar. Şurayı böyle yapalım, bırakalım bunu. Bir dahaki bölüm tamamlarız, kapısını da koyalım. Öyle elim Minecraft'ta o kadar alıştık yani. Şu anda öyle bir ki yani bilemezsiniz. Görüyor musunuz? Kasıyor. Arkadaşlar bu videolar diye ses geliyordur. Tabii ki geliyor. Çünkü çoğu videoda geliyor. Çünkü çoğu kişinin bilgisayarı yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bir bölümden sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.